Ya bir siktir gitti ya. Sonra malzeme olacağız sonra her yere.
Hadi lan. Lan yok lan yok lan. Sen daha güzel yaparsın.
Dur bakayım bir daha yapayım nasıl bakıyor.
Bak sende de kulak var.
Nasıl, bende de oldu mu?
Kemal.
Yürü be! Oy! Oğlum bu adam da işte bak söylediğim şey bu işte. Ronaldo ile Messi arasındaki farkları buradan ayırt edebiliriz. Adam biraz daha teammate. Biraz daha takım oyuncusu adam, anladınız mı yani?
Evet. Evet.
Tabii canım. Biraz daha bana mesela öyle geliyor yani.
Yenge hoş geldin. Biz de böyle Messi'nin anlarını izliyorduk. Ronaldo'yu izledik, Messi'ye geçtik.
Aşkım hoş geldin. Ha videodan mı geldin? Abi yengeyi duymadı. Videodan mı geldi? Ya Enes.
Yok, futbol videosundan nasıl gelsin?
Mert sana Allah belanı vermesin Mert.
Lan Kemal. <clears throat> Video değil. <clears throat>
<laughs> Özü yok mu sefer? <laughs> Allah. Atmayın oğlum böyle videolar ya. Ne güzel.
Sen demin ne yapıyordun?
Bu kedicik yapmış.
Ronaldo'ya mı yapıyordun sen o kediciyi?
<laughs> Ronaldo yapmıyor mu kız? He sen orada yakaladın. Ya kız böyle kedicik yapmış, bu çocuklar da rakuna falan benzetiyor ya. Sen de yap dedi bir. Ben öyle iki edit çıksın falan.
Kimse öyle bir şey demedi yo.
Dedin ya oğlum.
Hayır.
Dedin ya oğlum.
<laughs> Lan ben yeni geldim.
Sen amına koyarım ha.
Tamam tamam tamam, özür dilerim.
Piç başta sen diyorsun yap diye burada bir de o an yakaladı yani. Bir, hadi diğer türlü bir açıklaması var bu olayın.
Evet. Ama çok çok kötü yakalandık kanka ya.
Bana geldin kedi yaptırdın kız böyle bana bakarken.
<laughs> Ben çok kötü ama dur ben şimdi çevireceğim onu. Çek aşağı. Şimdi yenge bu ödül şeyleri var ya, her sene verilen ödül. Yeni bir kategori var, taklit ödül şeysi, biliyor musun? O yeni çıkmış. Şimdi biz de her ödüle kasıyoruz ya, kadın yayıncıdır, farklı oyunlardır, şeylerdir. Şimdi bize böyle bir şey dedik. Dedim ki Kemal'e, Ke ya bir ödül şeyi çıkmış.
Nasıl yani?
Bu şey veriyorlar.
Ya tamam itiraf edelim ya.
Geldiğinde kırık olan.
Ben Pelin'i falan kıskandım iki yıl.
Alakam yok Kemal.
Valla Pelin'i falan kıskandım iki yıldır aşkım. Bu kadının ödülünü de almak istedim de bu sene. O da dedi biraz daha hareketlerini dedi şey yaparsan dedi, konuşman da dedi şey yap falan böyle.
Yani şunları falan da bak, bunu da senden giydim. Senin şeyden aldım. Cem.
Alo.
Yok mu lan buraya yalan?
Şimdi ben geçen gün arkadaşlar aradım. Özge bir şey diyeceğim. Bak hele. Ben geçen gün bir arkadaşlar aradım.
Hı.
Derim ki bu eve dedim yemek söyleyeceğim ama dedim evde masa yok. Ben bu evde yemeğe ne hal yiyeceğim? Yer sofrası mı kurayım? Sonra o da bana dedi ki sofra bezi var o buzdolabının üstünde. O sofra bezini al. Onun da bir üstüne şey var. Ben hamur açtığım bir tane tahta tezgah var dedi. Onu al dedi, onun üstüne yersin en kötü ne olacak dedi. Ama dedi, onun üstünü iyi yıka.
Nereye bağlanacak?
İyice yıkamazsan onu dedi. Sonra ben hamur açarken yapışıyor. Yemeğe tadı karışıyor.
Cem ne anlatıyorsun?
He sen şey mi, sen şey mi dedin Cem? O hamur açma şeyi dediğin. Hani böyle yaparlar.
Oklava.
Çomaç yaparlar.
Tahtadan ya.
Çomaç çomaç.
Tahtadan bir şey. Ha ha bildin o.
He çomaç yapma şeyi. Çomaçı biliyor musun bizimkileri çomaç?
Çomaç, çomaç yapıyor.
Oklava işte.
Çomaç dediğimizde.
Düğün yemeği falan filan çomaç.
He şu şu bak. Çomaç bunun üstünde ya. Ha.
Ha işte tadı kaçmazsın dedi.
Aynen.
Ben de sana şeyi soracaktım. Onu domestosla mı yıkayan, aceyle mi yıkayan?
<laughs> Ne?
O zaman tamam.
Acı demişken aklıma Ace almak geldi ya. Bir Valo mu geçsek?
Aa onu bir aç.
<laughs> Ben delirdim vallahi. <laughs> Benim kafa sürekli Valo'ya gidiyor bak, çıldırdım bu aralar ha, yemin ediyorum bak.
<laughs>
<laughs> Harbiden kafa bir an oraya gitti yani. Heyecanlandım ya Ace Mace diye. Geçe abi bu videomuz kaldı. <laughs> O zaman Cristiano Ronaldinho ondan sonra mı izleriz? O ara dinlenirken izleriz bir. Sonra yeri oynarız falan. Tamam. Aşkım.
Efendim.
Özge aşkım.
Efendim?
Ha başka aşkların da var yani.
Senin beş re... <laughs> Senin beş <laughs> Ya oğlum sen salak mısın?
Duydun değil mi? Oh.
Başka aşklarını...
Oğlum bir
Benim ülkede bir sevgilim var.
Neden videoyu yarım, yarım bıraktın ya?
He?
Ya yeter, izledik Ronaldinho'yu.
Neden yarım bıraktın?
Hangisini?
Ne güzel maç izliyordunuz.
Ya sıktı ya. İzledik ki önceden. Ma konu açıldı da oraya girsin.
Ne hangisini?
<laughs> Hangi maç?
Ferit izletti
Yok mu şu hile
Maç değil o.
Ferit.
gol attı az önce biri. Kap.
Bu karmaydı, karma. Messi'nin skill'leriydi bu. Ondan o şey yapınca konu açıldı, oradan şey yaptık. Ronaldo mu diyorlar, Messi mi diyorlar aşkım, bu hep bir tartışma konusu ya. Senin için kim?
Ronaldinho.
Oo.